Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ixhoreditss. Ee, biraderlerim hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Beşiktaş Fenerbahçe derbisini yapacağız. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Neden video gelmedi? Çünkü babam e, tatildeydi. Yani izindeydi. Televizyon izliyordu. Sevdiği filmler falan vardı. Ben de dedim neden rahatsız edeyim? İstesem alırdım televizyonu ondan ama neden rahatsız edeyim dedim. Neyse şimdi Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yapacağız. Seri başlatmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Ve her iki takıma da başarılar dedikten sonra maça başlıyoruz. Şimdi Batshuayi çok güzel bir ara pasla başladık. Batshuayi vurdu, gol. Evet. Bir başlık bulundu. Birinci dakikadan Batshuayi gol attı. Evet, Batshuayi kral. Batshuayi gol atıyor. Gördüğünüz gibi pozisyon tekrarını izleyelim. Şurada Pjanic çok güzel bir ara pas veriyor ve Batshuayi yapıştırıyor. İlk dakikadan gol attık. Çok güzel başladık. Bu arada e, çok oynamayı bilmediğim için orta seviye e, oynuyorum şu an. Orta seviye değil. Orta seviye, evet. Orta seviye değil mi? Evet, orta seviye. Haberiniz olsun. Şöyle Umut Meraş çıkarır mı? Çıkarır. Adamın dibidir Umut Meraş. Verdik ara pasımızı Batshuayi. Batshuayi. Geri zekalı insan. Neyse, yanlış tuşa bastım, çaktırmayın. <laughs> Yanlış tuşa bastım yanlışlıkla. E, Pjanic çok kötü indirdi. Pjanic. Çok oynamayı bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar ben izliyordum ama oynamadım. Hiç oynamadım. Bir ay oldu oynayalı sadece. Ve Batshuayi şöyle bir deneme. Ay! O ne? Haskamen! Batshuayi kraldır, gerisi yalandır kardeşim benim. Ya abi Batshuayi kral, bak bak. Mert vuruyor burada. Bak Batshuayi şuradan güm. Oy abi, böyle bir gol olamaz. Tam böyle falsolu. Başlık çıktı şimdiden. Bu arada arkadaşlar PES iki PES iki bin yirmi bir de gelecek, haberiniz olsun. Söyleyeyim dedim. Oğuzhan aldı. Bir taktik denemek istiyorum. Orta sahaya, orta sahadan gol atma tek, tek taktiği. Bir dakika. Şöyle bir Gustavo'dan sıyrılamadım. Dur. Gustavo'dan Hop. Hop. Ah be. Lan Douglas niye bu kadar mal mal şeyler yapıyorsun oğlum? Dur abi bir de şöyle çekelim. Abi Fenerbahçe niye gol atamıyor? Orta seviye aldım abi. Gol atması lazım Fenerbahçe'nin. Şöyle Oğuzhan. Ah be. Oğuzhan çıkaramadı. Yani uzaklaştıramadı. Böyle Mert Günok'la şöyle bir yapıştıralım. Vida'ya verecektim de vermedim. Ee, şimdi Mehmet Batshuayi aldı abi. Batshuayi. Ah be. Çok kötü oldu bu. Serdar Aziz amına koydum. Ne yapıyorsun? Bu arada gerçek e, şeyler söylemiyorum. Gerçek karakterlere. Oğuzhan gel kanka artık be. Adamsın Vida. Şöyle gönder Oğuzhan. Ah be. Bir dakika bir şeye bakmak istiyorum. Tamam. Bir dakika. Tamam. Bir şeye bakacaktım da arkadaşlar ve ya Vida kanka mal mısın? Uzaklaştırsan daha iyi olurdu. Vida vurur mu? Vuramadı. Tamam, çok güzel uzaklaştırdık ama. Şimdi orta sahadan bir gol gelir mi abi Batshuayi'den? Şöyle buf. Ah be. Vurayım dedim ya. Çok güzel olurdu. Olsaydı ama olmadı. Sıkıntı yok. Denemeye devam. Şöyle. Ay doksan direğinden böyle yaladı geçti. Top yaladı geçti abi kaleyi. doksan direğini. Bak bak. Bak burada puf, vuruyorum. Yalamış geçmiş abi direği yani. Öyle söyleyeyim. kırk üçüncü dakika birinci yarın, e, birinci yarının birinci yarının bitmesine çok az kaldı. Jose Sosa. Tamam. Çok büyük hata yaptı orada Sosa. Sosa çok büyük hata yaptın. Anlı. İlk yarıda ilk yarının bitmesine çok az kaldı ve bitti. Arkadaşlar çok güzel e, şey gol at, goller attım.
Tamam. Ve ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok heyecanlıyız, çok e, umutluyuz. Zaten yeneceğiz ve Oğuzhan şöyle bir pas verelim. Ara pası offside. Plasa vuracaktım da. Bak orada offside olmuş. Bak gördünüz mü? Şimdi Berke vursun abi. Mesut Özil giriyor. Rossi çıkıyor. Abi Rossi, sen Mesut Özil niye oynatmıyorsun sabahtan beri? Şimdi Batshuayi orta sahadan bir... Kim yaptı abi onu? Bir dakika. Geri zekalı insan. Hop. Alırım öyle topu kardeşim benim, adam o. Şöyle Pjanic'le bir deleme. Ay be, ay be. elli beşinci dakika çok şeyliyiz. Sevinçliyiz. Çok güzel bir gol attık abi. Çok güzel bir gol attık. Oğuzhan şöyle Ghezzal şöyle bir deneme. Ay çok güzel vurdum ama top döndü, döndü abi havada. PES on üçte her zaman böyle oluyor abi. Havada top dönüyor. Şöyle Pjanic kanka sen biraz şöyle abart abi. N'Koudou. Ah be. Gene şanssızlık bizi buluyor. N'Koudou kanka. Çıktı o top zaten. Neyini yakalayacağım? <clears throat> Bizden çıkmış. Tamam N'Koudou. Arabası verdim abi. Oğuzhan yapıştır. Ah be. N'Koudou vur. Ghezzal! Çok güzel vurdu Ghezzal. Tam doksana yapıştırdı Ghezzal. Tam doksan. Kayarak vurdu. Kayarak mı vurdu orada? Ben tam bir şey yapamadım. Kayarak vurdu ve tam doksana bile füze gibi gönderdi. Bak bak. Kayarak mı attı abi golü? Bak şurada deniyorum abi Batshuayi ile. Bak burada Ghezzal var ya abi bak. Tam doksana bak. Puf. Öyle bir gol yok. <clears throat> Bak bak. Bak. Şurada oy çok güzel vurdu abi adam. Ya böyle bir şey yok. Evet. Fenerbahçe üçüncü golü yedikten sonra Sıfatül Eşkali Şakşakiye. Sıfatül Eşşaki Taş, Taşşakiye. Bu arada orta seviyede arkadaşlar. Orta seviye ve taç. Bizden çıktı.
Metodal, Metodal. Bir Alman oyuncusu. Vida. Batshuayi. Şöyle yapıştır abi. Hadi lan. Ah be. Kötü vurdu tamam. Burada kötü vurdu. Batshuayi oğlum hiç benzememiş lan. Bu arada yama olduğu için böyle. Söylemiş miydim bilmiyorum ama yama olduğu için e, tipleri çok benzemiyor arkadaşlar. Böyle füze. Lan nereye attım Batshuayi füzeyi? Geri zekalı insan. Füze atacaktım. Yanlışlıkla şey yaptı adam. Dur. Şimdi Montero alır mı? Aldı. Adamdır Montero. Batshuayi şöyle bir yapıştırma. Ah be. Direği yaladı geçti. Çok bastım. Abi on bir şutumuz varmış var ya. on bir şutumuz var. Batshuayi çok güzel. Pjanic. Batshuayi çekti. Vurdu. Ah be. Abi e, top havadayken biraz böyle şey oluyor ya. Süzülüyor ya. O biraz e, şey olmuş. Kötü olmuş oyunda. Her futbol, e, gerçek futbol maçlarında da var ama bu oyun olduğu için <coughs> boğazımda gıcık var, kusura bakmayın. Şimdi Batshuayi çok güzel bir ara pas ve gol. Hayırlı. Evet. Göt olduktan sonra Sıfatül Eşgali şak şakiye taş şakiye. Şimdi bak Pjanic açtı ortasını. Oğuzhan. Ah be. Abi şu kafa çok şey oluyor bak bak. Bak minnacık bastım ha. Nasıl vurdu? Minnacık basıyorum abi, çok vuruyor. Ee, şimdi Oğuzhan. Abi sarmadı mı sanki maç? Çok gol attık çünkü. üç tane gol attık. Ananı. Umut Meraş ve maç bitiyor. Aa bitmiyor lan, dur dur daha. Birinci dakikası uzatmanın, geri zekalı. Şuradan Pjanic'le bir deneme. <clears throat> Batshuayi ile şöyle bir deneme tekrar olur mu dedim, olmadı. Ve arkadaşlar maç bitiyor. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. on iki dakika olmuş. Ee, hepinizi seviyorum. Atılan gol üç. Kaydedilen penaltı yok. Kaydedilen, kaydedilen sert, sert vuruş yok. Asist e, Beşiktaş'ın üç. Şu kaleyi bulan Beşiktaş on beş. Ee, Fenerbahçe'de dört.
Fauller offside. Beşiktaş e, bir, bir faulü var. Serbest vuruşlar bir. Köşe vuruşları e, iki falan filan okur, durdurup okur, okursunuz. Çok güzel bir maçtı. E, eğer videomu beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Hepinizi çok çok öpüyorum, seviyorum. Canlarım, abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.